Bugün ilk defa görme fırsatı bulduğum Kibrithane isimli bir mekandayız. İstanbul'un eski kibrit fabrikalarından bir tanesinde Schwarzkopf Professional tarafından düzenlenen Color Crafters etkinliğinde yanımda Viki Hanım var. Viki Motro bizimle. Hem Color Crafter hakkında biraz bilgi isteyeceğim kendisinden hem de benzeri olmayan Pro Team platformu, Pro Team çalışması hakkında görüşlerini, öngörülerini ve geleceğe bakış açılarını isteyeceğim sizden.
Günaydın. Evet.
Evet, Color Crafters ne ifade ediyor?
Nedir? Color Crafters bizim aslında globalde başlatılmış bir proje. Dünyanın her tarafından kuaförler bir araya getirilerek böyle bir sosyal medyada içerik üretimiyle ilgili yapılan bir çalışma. Biz de bunu lokale uyguladık. Aynen birebir şu anda uyguluyoruz burada. Tabii çağımız artık sosyal medya üzerinden ilerliyor ve burada biliyorum çok hani değerli paylaşımlar yapılıyor kuaförlerimiz tarafından, sürekli zaten kullanılıyor. Ancak tabii ki sosyal medyada ilgiyi arttırmak biraz da üretilen içeriğin çeşitliliğinden, yani sadece o salonun içinde hep aynı şekilde saçları göstermek değil, belli bir mekanda belli bir hikayesi olan içerikler yaratmak. Biz bu platformu oluşturduk. Aslında yani biz tamamen özgür bırakıyoruz kuaförümüzü. Biz sadece mekanı ayarladık, fırsatı veriyoruz ve hepsini kendileri aslında hazırladılar. Çok da detaylı çalıştılar. Önceden işte projelerini hazırladılar, nasıl bir şey yapacaklar, ne hayal ediyorlar. Şimdi o hayallerini nasıl gerçekleştirdiklerini göreceğiz ve bütün tabii Türkiye ile de paylaşacaklar. Onlar paylaşacak bu arada, biz değil. Onların tamamen kendi paylaşımları olacak.
Süper. Siz aslında onların içerik zenginliğini destekleyecek adeta bir platform sundunuz. Bu platformu da dün şahit olduğumuz Elgiz Müzesi'ndeki ilham kaynağıyla desteklediniz ki bence çok değerliydi.
Evet. Evet.
Elgiz Müzesi fikri nasıl doğdu? Ben çok etkilendim şahsen.
Şöyle, zaten hani bu Color Crafters projesinin bir parçası da ilham almak ve ilham vermek üzerine kurulu bir şey. Biz de ilham almak için hem bir müze dolaşalım dedik. Bu arada çok değerliydi Elgiz Müzesi. Ben de ilk defa gezdim ama araştırıp bulmuştuk. Güzel bir yaklaşım olacağını düşünerek. Hatta orada tabii siz de katıldınız. Çok güzel çalışmalar da yapıldı. Yani sanatın buluşması oldu orada aslında, kuaförlerin ilhamıyla sanatlarını buluşturduk. Elleriyle yaptıkları resimler, sonra saçların üstüne uygulamalar. Yani bunların hepsi aslında zihin dünyamızı ve ilhamımızı zenginleştirmek için ayarlanmıştı. Şimdi göreceğiz bakalım.
Süper. Peki Pro Team'e gelecek olursak. Ha, bu arada şeyi soracağım. Benim çalışmamı beğendiniz mi Viki Hanım? Yaptım.
Süperdi. <laughs> Yılın çalışması, bir enstalasyon gerçekleşti.
Evet, ben de sürdürülebilirlikle ilgili bir çalışma <laughs> gerçekleştirdim.
Evet, mesaj da vardı.
Ne vardı?
Çok değerli mesaj da vardı.
Yeşil bizi kurtaracak diye, harika. Buradan da hiç olmazsa teyidi almış oldum. Şimdi Pro Team'e gelelim. Pro Team bu çapta, bu kadar farklı bölgeden bu kadar katılımcının olduğu çok özel bir platform. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz? Beklentileriniz neler? Bunun geleceğe yönelik yansıması, kuaförlük sektörüne katkısı neler olacaktır?
Pro Team projesi bizi çok heyecanlandıran bir proje. Türkiye çok kuaförler açısından çok zengin bir ülke. Çok büyük duayenlerimiz var. Zaten kuaförlük uzun yapılan bir meslek. Bayağı 3-4 nesil aynı anda bu mesleği sürdürüyor. Biz Pro Team'de biraz daha şöyle bir seçim yapmaya çalıştık. Çünkü hayalimiz geleceğe hazırlanmaktı. Bu salon sahibi olabilir, bir salonun çalışanı olabilir. Sosyal medyada aktif, genç bir nesli bir araya getirmek istedik. Onları hem bu proje içinde geleceğe hazırlayacağız. Yani onları destekliyoruz aslında. Pek çok eğitimler, hatta geçen ay başlatmıştık. İlk eğitimi yapmıştık. Yine burada da bu da bir eğitim kendi içinde aslında.
Tabii.
Hem bir şey üretiyorlar ama aynı zamanda eğitiliyorlar da bir anlamda. Ve bunlar böyle devam edecek. Biz hem onları eğiteceğiz hem onlardan da tabii ki bir paylaşım, işte bunun sosyal medyada yayınlanmasını istiyoruz. Buradaki tabii bir amaç kuaförlüğü zenginleştirmek, geleceğe hazırlarken ilham olmak. Ben bu sektörün en büyük handikaplarından birini de sektöre pek adam sokamıyoruz diye görüyorum. Yani buna heyecanlanan, bu sektöre girmek isteyen gençler için bu bir ilham kaynağı olacak diye düşünüyoruz. Tabii ki tüm paydaşların da kazandığı bir iş olmasını bekliyoruz. Tabii ki markamıza bir tanıtım aracıdır bu bizim için. Ama aynı zamanda kuaförün kişisel olarak ya da salonu olarak tanıtılması ve dediğim gibi tüm sektöre bir kazanım getirmesini bekliyoruz açıkçası.
Evet, yani kesinlikle özendirici olması açısından son derece önemli. Sizden önce de gerek teknik ekiplerle gerek satış ekipleriyle de konuştuk ama size de bir sorayım. Çok ciddi bir talep olduğunu da görüyorum. 2024'te 25 farklı salondan, Türkiye'nin pek çok değişik şehrinden bir kurgulanmış bir ekip var. 2025'te bu sayı artar mı? Buradaki yatırımlarınız devam ediyor olacak mı?
Şöyle, zaten bu proje canlı ve yaşayan bir proje. Yani bir ekip seçildi, ilelebet onlarla bir şey yapacağız diye bir şey yok. Zaten Schwarzkopf markasının da bir özelliği bu kapsayıcı olması. Dolayısıyla hem tüm Türkiye'den kapsamaya çalıştık, hem de bu yaşayan dediğim gibi Proje bu 2024 takımı, 2025, 2026 bu uzun soluklu bir proje. Devam edecek. Daha kalabalık olur, yeniler girer, birileri çıkar, devam edenler olur. Hep beraber kuaförlerimizle yaşayıp onu göreceğiz. Tabii ki bir amacı da aslında buradan global ambasador olabilecek kişiler de belki yaratacağız. Bilmiyorum. O onların elinde. Biz ortamı sağlıyoruz. Yani çok da büyük bir tabii gurur kaynağımız var. Şu anda global ekibin içinde aslında Emre Ayaksız, yani bir Türk kuaförümüz var. Niye daha fazlaları olmasın? Bu uzun, dediğim gibi uzun soluklu bir iş. Biz bütün kapsayıcılığımızla yıllarca bunu sürdürmeye heyecanı içindeyiz şu anda.
Harika, harika. Özellikle genç arkadaşları görünce ben de çok heyecanlandım. Tabii bu arada bugün bu etkinliğin yapıldığı gün çok özel bir gün. Öyle bir güne denk geldi. Kuaförler Günü'ne denk geldi.
Evet, çok şanslıyız. Çok güzel bir kutlama fırsatı oldu.
Onu da birlikte kutlama fırsatı bulduk.
Her zaman öyle olmuyor. Sadece evet bir yayın yapıyoruz ama şimdi hep beraber kutluyoruz. Çünkü çok eğlenceli bir şey yapılıyor. Aslında dün de çok eğlenmiştik. Bugün de eğleneceğiz. Aynı zamanda kutlayacağız. Aynı zamanda da bir şeyler üreteceğiz. Çok çok amaçlı bir iş oldu bu.
Harika. O zaman ben size sektör adına teşekkür etmek isterim. Verdiğiniz destek, yansıttığınız enerji ve ilham kaynaklarıyla bu güzel platform eminim ki sektörde pek çok genci cezbedecek, bir enerji katacak, heyecan katacak. Çok teşekkürler.
İnşallah. Size de bu platformda her zaman bizle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu yayınlar aslında ulaştırıyor bizi kitlelere. Hep beraber daha iyi bir kuaförlük, daha iyi bir Türkiye kuaförlüğü için diyelim.
Çok teşekkürler.